Bu son dalışımızda aynı bölgeye de dalış yaptık biz. Geminin içerisindeki birçok cephanenin geminin küpeştesine konulduğunu gördük. Bu yanlış. Her şey orijinal olduğu yerde kalmalı.
Niçin yapıyorlar?
Bunu müşteriye dalış turizmi yapan insanlar müşterisine göstermek amacıyla yapıyorlar. Sadece bu Saint Didier'e ait bir özellik değil. Daha çok amforaların olduğu yerlerde de biz bunu görüyoruz. Amforalar, kırıklar, amforalar bulunduğu yerden çıkarılıp bir kayanın üstüne konuyor ve müşteriye orada da bu gösteriliyor. Bunun bir anlamı yok. Onu çıkarıp orada orijinal yerinde göstermek var. Onu oraya çıkarıp koymak bir apayrı bir yanlış. Yani orijinalliği gidiyor. Ayrıca bunlar o bırakılan yer küpeştesi geminin yan küpeştelerine konmuş. En ufak bir denizde onlar düşecek aşağıya, kaybolacak. Oysa geminin içerisinde bulunduğu yerde muhafaza edilse bunlar daha iyi olurdu.
Orijinal haliyle gelen müşterilere olduğu yerde gösterilirdi bu. Ayrıca her gelen bu şekilde bulunduğu yerden bir şey alıp hatıra olarak götürebilir. Çünkü olduğu yerde gözüküyor dışarıda. Yine bunun aşağı düşüp kaybolması seneye bir o kadar daha alınıp aynı yere konulacak. Bu ise sürekli olarak geminin soyulmasına neden oluyor.